Herkese merhabalar, ben Enes. Bugün ikonlardan top açılımı yapacağız arkadaşlar. beş yüz kırk My Club'ımız var. Toplamda yedi top açılımı yapacağız. iki tane de ücretsiz top açma hakkımız var. Ee, Ben Inter'den açmayacağım. Sadece ücretsiz e, açma hakkımı kullanacağım arkadaşlar. Ondan sonra full Barcelona'dan açacağız. Ee, Barcelona'da Johan Cruyff'u çok istiyorum. Bir de e, oyuna yeni gelen e, sağ bek var arkadaşlar. Ferrer. Onu da çıkartmak istiyorum. Tabii ki Maradona var. Ee, yani Barcelona Inter'e göre daha klas bir e, temsilci gibi görünüyor arkadaşlar. İlk olarak hazır mıyız? Hazır mıyız? Bedava ücretsiz top açı, açılımını yaptık ama umduğumuz gibi olmadı zaten. dört haftadır e, bu haftayla beraber dört haftadır e, ikon bulamıyoruz. İnşallah e, bu hafta buluruz. Dördüncü haftamız. Şimdi Barcelona'ya geçiyoruz. Barcelona'dan da ücretsiz top açma hakkımızı kullanacağız. Ama oyunculara bakalım isterseniz. Evet, ilk başta Johan Cruyff'u görüyoruz. otuz yaşındaki hale, gizli forvet mevki arkadaşlar. Şöyle özelliklerine bakayım. Sıkı top tutma doksan altı, top sürme doksan beş. Bayağı iyi abi ya. Bilek hareketi Marsilya, ayak çalma dönüş, uzun mesafe, topuk hareketi. Abi çok iyi. Gerçekten çok iyi. Maradona, Maradona'yı daha çok nerede kullanırım biliyor musun? Gizli forvet demiş ama ofansif orta sahada e, kullanabileceğim e, bir oyuncu gibi geliyor bana. Gizli forvet değil de ama kullanabilirsin tabii gizli forvette de. Daha çok e, O O S'de ofansif orta sahada daha çok iş yapar. Şöyle bakıyorum, Marsilya falan var, çift dokunuş, akrobatik beat, rövaşata falan da vuruyor. Trivela'sı da var arkadaşlar. Uzun, e, uzun mesafe şut çekmesi de var, gayet iyi. Albert Ferrer arkadaşlar. Bekledim değil mi az önce? Pardon arkadaşlar, stoperde. E, yanlış söylemişim. yirmi bir yaşındaki e, hali. Ama e, sanırım sağ bekte de oynatılabiliyordu herhalde diye biliyorum. Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Hızı çok iyi abi. Müthiş hızlı arkadaşlar. Becerilerinde tek pas, yerine orta, adam markajı, top kesme, mücadele ruhu gibi gerçekten iyi beceriler var. Özellikle yerine orta, stoper ama demek ki bu e, sağ bek veyahut da sol bek oynadığını gösterir arkadaşlar. Yerine orta varsa. İnşallah çıkartırız ya. Bu hafta inanıyorum bir tane ikon geliyor. Geliyor mu arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yok abi ya, yok ya. Bak bu hafta da çıkmazsa Konami sana var ya e-posta atacağım. Böyle olmaz yani. <laughs> Böyle olmaz gerçekten. Evet, ücretsiz top açtık abi. Hiçbir şey çıkmadı. İnşallah şimdi My Club'ımızı harcayacağız. İşte bu be. <laughs> Dördüncü haftada ikon buluyoruz.
Albert Ferrer'i bulduk. Yeni gelen ikonu bulduk. Albert Ferrer, hoş geldin. Oo, çok güzel gerçekten. doksan güç. Abi bak, bende de var ya en klas stoperler var. Bir şey yok arkadaşlar. Ee, Campbell yok galiba. Aynen. Bir Campbell yok. Campbell'ın ikonu yok. Abi çok güzel oldu. Ee, Inter'e bir bakalım. Top açmayacağız ama bakalım isterseniz. Lautaro Mar- Mateus var arkadaşlar. yirmi yedi yaşındaki hali. Ee, Luis Figo var. Aslında Luis Figo için açılırdı ama bilmiyorum. Açmak istemedim. Zamorano. Yani Zamorano için de açılmaz açıkçası. Ve Mateus da çok çabuk teknik bir oyuncu aslında yani. Çok çabuk hızlı bir oyuncu. Ama açmak istemedim arkadaşlar. Ben Barcelona'dan yardıracağım abi. Oradan Maradona, Johan Cruyff. Belki bir tane daha çıkartırız. Hadi bakalım. Johan. Johan'ı çok istiyorum ya. Johan Cruyff'u çok istiyorum. Tarihin en iyi oyuncularından biri. Hadi be. Bana bir tane daha ver. Ve eğer bu hafta iki tane çıkartırsam e, geçmiş haftalardaki talihsizliğimize gerçekten çok güzel bir ilaç olacak arkadaşlar. üç hafta çıkartamadık. Bu dördüncü haftamız. Bunda ikon bulduk. Şimdi Maradona'ya da Johan Cruyff'u da bulacağız. Double yapacağız arkadaşlar. Double ikon yapacağız. Hadi be. Son topta bir şey olacak. Ben hissediyorum abi. Son topta bir şey olacak. Bu arada arkadaşlar kendi My Club'ımızla açtığımız e, yani tek atmış olduk bir nevi. Hani ücretsiz açtık ya, çıkmadı. E, ilk My Club'da çıkartmayı başarttık. E, ilk yüz My Club'da çıkarttık. Aslında tek atmış gibi bir şey olduk yani bir nevi. My Club'a bakarsan. Evet. Geliyor mu? Ha? Ne? <laughs> Gelmedi abi. Bulamadık. Gerard Pique geldi. Son top açma hakkımız arkadaşlar. Var ya, bir Maradona bir Johan Cruyff, ikisinden biri bir geliyormuş. Bizden iyisi yok. Bu hafta gerçekten çok güzel geçecek bizler için. Hadi Johan Cruyff gel be. İlk olarak Johan Cruyff'u istiyorum arkadaşlar. Johan Cruyff da olmazsa bir Maradona'nın da e, tadına bakarız. Kadromuzda görmek isteriz. Hadi be, olsun. Bu hafta bir tane ikon bulabildik, başardık. Sonunda yeni gelen ikonu çıkarttık. Albert Ferrer geldi arkadaşlar. Stoper. Bir stoper daha geldi. Süper gerçekten. Toplamda kaç tane stoperimiz oluyor? Albert Ferrer, Cannavaro, Maldini. Maldini'den iki tane var. Puyol. Ee, Ondan sonra Franz Beckenbauer var. beş tane sağlam stoperim oldu gerçekten. Çok iyi. Ee, sol bek çıkmadı bana arkadaşlar maalesef şu ana kadar. Roberto Carlos'u çok istemişim. Çıkmadı. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz mu? Fullleyeceğim arkadaşlar. Fullleyeceğiz. Albert Ferrer kaç oluyormuş bilmiyorum max seviyesini. doksan sekizdi galiba. Ha, kadro incelemesinde sanırım e, denk gelmiştim. E, arkadaşlar onda doksan sekizdi galiba buslu hali. Bakalım kaç olacak. doksan altı. Fullleyemedik arkadaşlar bu arada. Artık fullleriz yani değil mi? Tamam. Oo. Demek ki buslayınca doksan sekiz oluyor arkadaşlar. Şimdi kadromuzu alacağız. Evet, gelsin bakalım. Albert Ferrer. Nereye gidiyoruz oğlum? <laughs> Adamın gücü bu kadar. Oo, şimdi ne yapalım? İki tane stoper mi oynatalım? Van Basten'i mi çıkartayım? Van Basten'i çıkarttım ben. Tamam mı? Of. Ee, kimin yerine alabiliriz? Puyol'u şöyle yedeğe alalım. Tamam mı? Puyol'u yedeğe çektim arkadaşlar. Burada oynayabiliyor mu? Oo, fena değil bakın. Sol kanatta bile ne kadar gücü var. Çok iyi. Bir de şey kullansam buna. E, pozisyon takviyesi falan. Var ya, bu fena bir şey ya. Her yerde oynatabileceğim bir oyuncu. Oha, doksan iki. Göbekte bile oynuyor. Defansif. Oo, doksan üç. Her yerde oynayan bir oyuncu arkadaşlar. Müthiş gerçekten. Çok yönlü bir oyuncuymuş. Bu kadar bilmiyordum ben. Defansif orta sahaya bakın. doksan beş oluyor. Yani isterseniz defansif orta sahada da oynatabilirsiniz. Aynı Franz Beckenbauer gibi kullanamıyoruz başka arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir oyuncuymuş. Çok fazla şey bilmiyorum hakkında. Ee, bunun da gameplay'ini çekeriz. Ee, denemesini yaparız arkadaşlar. Çok güzel, bu hafta Albert Ferrer'i çıkarttık Barcelona ikonlarından ve bugünlük videomuzun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirimleri açmanızı, like atmanızı ve son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.